Açma.
Tamam aç hadi bu oyunluk sen aç.
Bence ben
Sen aç hadi.
Tamam. Beni kim tanır abi ya
Aç.
o tavalıyorlarmış kanka direkt.
zaten. Var ya Araplar her yerde beni arıyor.
Normaldir. Ah be, eskiden evet. Bizde vardı ya. Çok nadirdi arkadaşlar bu set. Memo sende var mı şu an?
Var kanka.
Ya düşün ya, Memo'da var hani.
<laughs> Ya.
O kadar.
Öyle düşünün.
Önemli setlerin çoğu var bende ya.
Ben öyle kıyafetleri çok takmıyorum ya.
Ya o yüzden mi hesap ne istemişsin?
Ya Ufuk üstünde eskidi. Sen hiç konuşma ya.
Çok en son bunu Ersin abiyle birlikte almıştım.
Ya Memo. Ya al yeter ya yeter lan. Tamam.
Lan onu da yapamadı.
<laughs> Ersin abi mekanik tavşan seti.
<laughs> Ekran açık abi sende.
Beyler hangisi o?
O tavşan var ya bir ara Cihan giyiyordu bizim Nike.
Aa tamam. Yok arkadaşlar ben onu çıkardım ama çok beğenmiyorum ya. Bak bu çocuklar aynı oyundayız yine. Beyler.
Çıkalım abi o zaman.
Çıkalım tekrardan.
Zaten Memo'ya bakıyor hepsi.
Zaten normalde bu çocuklarla 4 oyunun 3'ünü geçiriyoruz.
Ama şimdi çıkmayalım. Memo dur çıkma. Memo.
Bence bugün çok karşılaşmayalım.
Memo son saniyeye çık. Sana bakıyorlar çünkü.
Say
Biz son saniyede çıkalım abi. Bekleyin biraz. Başımıza toplamış. Hadi.
Son 5 saniye.
Son 10 saniye.
Umarım PC'niz hızlıdır he. Bazen çıkmıyor ona göre.
Memo.
sen rahat ol.
Memo inşallah oyun atar da ben scout kalır da bir izleriz seni
Abi çıktı.
Memo son anı bekliyordu.
ben.
Halbuki bilmiyordu ki onlar rank kasmıyordu. Tekrar çıkacaklar belki de. Hazır.
Memo duyamadım. Temiz.
Oo, Ufuk.
<laughs>
<laughs>
Fuk ona. Kanki onunla bence oynama ya. Çok kötü ya.
Popülerliğe mi? Aa, bir popülerliğe bakayım mı o zaman?
Bitir.
Bir dakika. Arkadaşlar 985 milyon 288 bindeyiz.
Tamam uzatma bitirmiyorum.
Kalmış burada 14 milyon küsür puanımız. Bir bakalım neler oluyor. Doni Gürkan adamın ham maddesi demiş, bize bilet göndermiş. Biz de ona bir araba yollayalım. O bugün engel yer miyim acaba popülerlik attığım için?
Abi bir deneysene beni. Uçak denersen bakayım.
50 uçak mı?
Bende denesene abi.
Baller ise M4 var mı fazla demiş. M4 ah be.
Olmaz mı?
M4 normalde en çok ben buluyorum. O yüzden bana soruyor. Genelde ekibe dağıtan da benim. Eyvallah.
Hı.
Biliniyorsa sorun yok. Baron Mami dünyanın en iyi emülatör takımına selam demiş. Aleykümselam. Teşekkür ederim kardeşim benim. Selamını aldım bu arada. <laughs>
Hadi ince.
Teşekkürler. Teşekkür ederim.
Güzel yorumlarınız için. TR Is bize kalp göndermiş. Biz de ona bir araç yollayalım. Ice Rex abi bir hatıra alırım demiş. Hatıran geliyor kardeşim.
Abi 1 liram var mı? Ben de sana öyle atayım.
<laughs> Ya Musab yeter ya.
Bana atar mısın abi? Ha tamam.
Tamam dur Musab neredesin? Ya yeter vallahi atacağım artık ya.
Tavuk atacak ha.
Atacağım ya artık yeter ya.
Tavuk atacak.
50 tane uçağa basacağım ya. İlkin şunları bir yollayayım. Bunlar haberci. Musab'cığım onlar haberci.
Eyvallah.
Abi beni ne zaman 10 milyon yapıyorsun ya?
Seni 10 milyon.
Hadi.
He, az kaldı değil mi senin?
Daha 6 milyonda.
Ben
Lan ben
Bir Mehmet. Nimo TV'den geldim bir hatıra alırım.
sadece
Hoş geldin kardeşim.
çevreden istiyorum o kadar.
hiç 3 milyon almadım.
Sen milyar.
Memo yayında bağırıyor. Belki dileniyor ama neyse sıkıntı yok.
O etkileşimlerden oluyor. Pala aga. O ne yollamış ya? Bir dakika bakacağım.
Dilensen 50 milyon olmuştu. <clears throat>
Bu TikTok'a aydını bırakmış Yunus gibi.
Bakayım. Ne?
Üf.
Aa.
Said'in Instagram'da yazıyor düşün.
Kong. F7 King.
Hala yazıyor mu acaba ya?
Yazıyor tabii.
Yazıyor mu?
Teşekkürler.
Tabii. Adam
Bu ne?
Ay.
gamer ya. E-spor.
Çarşamba.
Bugün salı, çarşamba
Şöyle bakalım mesaj panosuna.
Başlayalım abi. Neler geldi?
Tamam. Oo, bayağı bir fake attık ama.
Abi ekmek ekmek için bekler onlar.
Barış, Ersin abi kalpli arabanı alırım. Verelim. Başka var mı? Şu. Yes. Matt Fear iyi yayınlar abi demiş. Bir araç göndermiş. Teşekkür ederim. Keyifli seyirler sizlere de. Sağ olun. Hadi bakalım. Bir win daha alırsak bence güzel olur ya. Çok iyi olur. Kim?
Evet. Bir win daha alıp kaçıyoruz. Kim? Kadir mi var?
Aa, beyler bir 10 puana var ya. Hatta 8 puana. 8 puana direkt 9'unculuğumuz var. Hadi. Hadi bak.
Abi onu demeyecek.
Öyle mi?
Eksi 50 geliyor.
Kanka popülerliğe bak da.
Evet abi. Musa abi buradaysa gelsin.
Popüler değil mi? Aa aynen. Bakalım bir. Bu ne ya? As otoritesi yazıyor kanka bende. Memo?
Bilmiyorum.
Niye öyle gözüktü? Heh Fatih. Tamam. Ulan korktum dedim, incelemeye alındık. Popülerlik son etkileşimler.
Ya göremiyorum. Belki onlar da beni arıyordur. Şöyle mesaj panosuna bir bakalım ilkin. Leje yenge kardeşim demiş, bize 2 tane uçak göndermiş. Çok teşekkür ederim. Bu arada 985 milyona adım adım son 15 milyon kaldı arkadaşlar. 1 milyar milyon için. Çok teşekkür ederim. Ben de şöyle bir araç göndereyim ha. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Boris, devam etmek istersen devam et. Çünkü bu hain Musab 12'de çıkmayı düşünüyordur büyük ihtimal yine.
Abi ben duramam ki fazla ya.
Ha, Borisler duramıyor mu?
<laughs> Yok abi maalesef.
Tamam. Tamam sen çık o zaman, ben Musab'ı çağırayım. Eline sağlık kardeşim.
Tamam. Eyvallah abi de.
Yine bekleriz.
Görüşürüz. İyi günler.
Eyvallah.
Görüşürüz. Enes seviliyorsun demiş, bize bilet göndermiş. Teşekkür ederim kardeşim, sen de seviliyorsun. Sağ olasın. Ya ben bugün oynayamadım ya. Oynayamadım ama üstüne hep artı aldım ha bugün. Harbi diyorum. Bugün hiç oynayamadım. Fearless. Abi uçak almadı. Attın o kalpli arabayı demiş. <laughs> Aha birini buldum. Tamam. Böyle. Okey. Aynen. Almışım. Nereden şu bakayım. Ah be.
Tamamdır. En son bakayım. Daha olacak ama onu göremiyorum. Çok teşekkür ederim arkadaşlara. Sağ olsunlar. Evet şöyle bakmaya bir devam edelim. Might Black. Aa ben sana atmıştım galiba aynen. Ezel bir hatıra gelir mi ki lütfen demiş. Gönderelim kardeşim. Hatıramız olsun. Son etkileşimlerde neler oluyor? Cavu. Sağ ol kardeşim. Teşekkürler. Memo bu el neyle oynayalım? Nasıl bir kombin yapalım kardeşim?